Samimi Mutfak YouTube kanalından herkese merhabalar. Yine mükemmel bir video sizleri bekliyor. Sonuna kadar sıkılmadan izleyin. Yani içeri girdikten sonra arkadaşlar mahşeri bir kalabalık var. Biz Türk yıldızlarını, gösterileri falan kaçırdık ama şu kalabalığı bir görmeniz lazım. Ya işte demek ki bizim insanımız etkinlikleri seviyor, faaliyetleri seviyor. Yeter ki güzel bir şeyler yapılsın ülkemizde. İnşallah böyle güzel çalışmalar her zaman artarak devam eder diyelim. Ve içeri doğru giriyoruz. Evet arkadaşlar, Marmaris'ten gelmiş olduğumuz Teknofest'te ilk girişte böyle bir kargo uçağı bizi karşıladı. Güzel bir manzara. İçini gezebiliyormuş. Biz biraz geç geldiğimiz için gördüğünüz gibi komutanlar iniyorlar. Kapatıyorlar dükkanı. Dükkana yetişemedik ama yarın yine gelebiliyoruz. Pazar günü itibariyle. Aynı zamanda saat 3 itibariyle hava gösterileri de burada yapılıyor. Güzel bir etkinlik. Katılım sağlayan herkese şimdiden başarılar diliyoruz. Hemen diğer standlara doğru yolumuzu değiştiriyoruz. Teknofest'in ilk giriş kısmına geldikten sonra bu hava sistemleri var. Hemen arkasında aviyonik sistemler ve çeşitli yazılımların tanıtıldığı bir ortam bizi karşılıyor. Uzunlamasına standlarımız mevcut arkadaşlar. Buraya geldiğinizde bu standları mutlaka ya zamanım yok, Andre Gandoldu, indiri indiri vandiri falan diyerek gezmemezlik yapmayın arkadaşlar. Çünkü biz biraz geç geldik. Ondan dolayı gezememezlik yaptık ama siz gezin. Gelmişken gezin yani. Dediğim gibi aviyonik sistemler, yazılım bölümleri, ayrı ayrı bölümler, uçakların tanıtım bölümleri ama bol bol uçak var. Yan tarafa geçtiğimizde gördüğünüz gibi kasko ve kargo uçaklarının farklı türleri var. Az önceki kargo uçağımızın 30 ton kapasitesi olduğunu, üzerine 50 tona yakın da bir uzun menzil amaçlı yakıt alabildiğini öğrendik. Hemen buraya geldiğimizde bomba atar silahlarımızı, daha doğrusu bomba taşıyan uçaklar. Bunlardan da Türkiye envanterinde 9 tane varmış arkadaşlar. Hazır çalışır pozisyonda ve 13 tanesi de sipariş alınmış ve geliyormuş. Aldığımız bilgilere göre Boeing firması tarafından yapıldığını öğrendik. Böyle bir sistem, gerçekten de tebrik ediyoruz. Umarız bunların daha gelişmiş modelleri de varmış Amerika'da ve büyük ülkelerde. Onlardan da ülkemize inşallah yakın bir zamanda gelir diye tahmin ediyorum. İleride bir helikopterimiz var. Gelin isterseniz helikoptere doğru gidelim. Biraz da onunla ilgili teknik detaylar ve aviyonik bilgiler hakkında alalım. Biz yazılım standlarını falan inceleyecektik ama zamanında yetişemedik. Artık yarın belki gelebiliriz. Yetişebilirsek geliriz. Yetişemezsek artık biz buraları görmüş olduk. Sizlere de göstermiş olduk arkadaşlar. Hemen Atak helikopterimizin kendi ürettiğimiz sistemlere incelemeye gidiyoruz. Stand bu şekilde uzunlamasına gidebiliyor.
Hadi bakalım gezimiz devam etsin. Evet arkadaşlar, şimdi yük şeylerini de çinko minko onu da geçtik. Şimdi buradan arka tarafa doğru geçeceğiz. Bunun boş 30-35 kilogram kadar, ton kadar bir kaldırma kapasitesi var. Dronlar havada uçum uçum uçuyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gerçekten gelişmiş sistemler var burada, aviyonik sistemler. Hemen yan tarafa geçtiğimizde TC'nin bir modelini görüyoruz. Gerçekten içler acısı durumda değil. İçler acısı durumda değil. Biraz üzüldüm ama yani diğer uçaklara göre biraz küçük olduğu için üzüldüm bu kardeşimize. Yani küçücük minnacık bir uçak arkadaşlar. O yüzden biraz acınası durumu var. Tabii öbürlerinin yanında bu solda sıfır çerez kalır. Yani küçücük bir şey. Arkada müzikler falan çalıyor. Burada böyle giriş yerleri var. Bu tarafa doğru gidiyoruz. Diğer bölümlerde ne var sizlerle paylaşıyoruz.
Pilotlar önce hususi pilot lisansını alıyorlar. Bize geliyorlar. Bize 90 saat tamamlamaları gereken uçuşları tamamlıyorlar. Sonrasında eğitimlerine tekrar devam ediyorlar diğer uçuş okullarında ve tecrübe kazanıyorlar.
Yani Türk Hava Yolları'nın kendi sistemi içinde dahil değil mi bu?
Türk Hava Yolları değil, Türkiye'de özel evet, özel kurumuz biz.
Bir kurum. Hı.
PIC Uçuş Türkiye diye geçiyor.
Hı. Hı.
Aynı zamanda YBS Havacılık olarak da geçiyor. PIC Uçuş Türkiye bünyesinde Bursa'dan uçuş yapıyoruz. 21 adet meydana uçuyoruz. Bunların arasında işte İzmir Adnan Menderes Meydanı var. Antalya Havalimanı var.
Hı hı.
Ankara Esenboğa Havalimanı var. Atatürk Havalimanı var.
Peki genç arkadaşlarımız böyle bir uçakta uçmak için önce ne yapması gerekiyor eğitim anlamında?
Önce hususi pilotluk lisanslarını almaları gerekiyor. Hususi pilotluk lisansları, yani PPL dediğimiz hususi pilot lisanslarını aldıktan sonra uçuşlarını, PIC uçuşlarını bizde tamamlayabiliyorlar.
Hı hı. Bu uçağın teknik özellikleri nelerdir acaba kısaca?
Bu uçak tabii İtalyan yapımı, motoru Avusturya yapımı Rotax 912'lik bir uçak. Maksimum kalkış ağırlığı 630 kilo.
Hı hı.
2 kişilik glass cockpit bir uçağımız var. Yeni versiyon.
Şöyle içini de çekebilirsek.
2017 yapımı.
Hı.
Evet.
Son derece temiz, çok böyle hani sıfır taksi alınır ya bu şekilde <laughs> tertemiz yani, gerçekten sizi tebrik ediyoruz. Peki bu uçakta uçmanın diğer büyük uçaklara göre bir avantajı ya da dezavantajı var mı?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizin söyleyebileceğiniz bu alana
Avantaj olarak tek motorlu bir hava aracı. Yani atıyorum, tabii manevra kabiliyeti olarak zaten hafif olduğu için ve 100 beygir gücünde olduğu için manevra kabiliyeti büyük yolcu uçaklarına nazaran çok daha fazla ve havada süzülme yeteneği çok daha fazla.
manevra yetenekleri olsun. Hı. Evet. Yeteneği var. İniş kalkışlarda problemi var mı? Yani zorluk derecesi büyük uçaklara göre daha zor mu?
Yok, aslında eğitime havayolu pilotluğu için hazırlanan kişiler, öğrenciler eğitimlerini aslında bu uçaklarla başlıyorlar.
Hı hı.
Bu bir eğitim uçağı aynı zamanda. Eğitim uçağı olduğu için bu uçaklarla başlıyorlar ve herhangi bir problem yaşanmıyor.
Evet, çok güzel.
Bu uçaklarda öğrendikten sonra step step devam ederek İlerletiyorlar eğitimlerini.
Hı hı. Peki özel sektörlere gelen bir kişi, mesela benim 5 numara göz bozukluğum var.
Sonrasında çift motor.
Ben istesem bunun belli bir meblağını yatırdığım zaman, eğitimi aldığım zaman bir özel kendi uçağımı bile uçurabilir miyim acaba? Yani bunun bir standardı var mı?
Şimdi şöyle, bunun dereceleri var. Dereceleri var. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün yayınladığı sağlık standartlı standartlar var. Bunu yetkilendirdiği, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün yetkilendirdiği hastanelerden sağlık haliyle o değerlerin içerisinde ise bir problem yok.
Anladım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bu şekilde geliyoruz. Yan yana uçaklar var. Dediğim gibi bu kargo uçaklarından Türkiye'de bayağı bir sayıda varmış. Burada gördüğünüz gibi gençler omuzlanmışlar. Kendi patlayıcılarını sırtlarına almışlar <laughs> ve yollarına devam ediyorlar. <laughs> Gerçekten gençler bu işi biliyorlar. Allah korusun patlasa patlasa yemin ediyorum havaya uçarız arkadaşlar. Hemen geldik, burada bir herhalde kargo helikopteri diye düşünüyorum. Türk Hava Kuvvetleri diye yazıyor zaten üst tarafta gördüğünüz gibi. Burada jet motoru gibi bir şey var herhalde, alttan havaya alıyor üstten veriyor diye düşünüyorum.
Alttan havaya alıyor, üstten veriyor diye düşünüyorum. Alttan havaya alıyor, üstten veriyor diye düşünüyorum.
Gerçekten de çok güzel bir helikopterimiz. Şöyle bir teknik özelliklerini sizlerle paylaşmak için geldim. Teknofest'in bu standlarında buradaki teknolojinin kapasitesi hakkında bize bilgi veriliyor. Maksimum kalkış miktarı 22.680 kilogram, yani 22 ton. Boş ağırlık 11 ton arkadaşlar ve kanat açıklığıyla birlikte 18 metreyi buluyor bu cihazımız. Yolcu kapasitesi 33, gayet güzel. Menşei Amerika ve Boeing. Metresi 31 metre. Manidar. CH447C Chinook arkadaşlar. Chinook modelimizi burada görüyoruz. Başarılı bir model. Tekerlerin lastik basıncı biraz inmiş gibi. Bunu yetkililere söyleyelim. Basıncı bir kontrol etsinler. Ve gayet güzel diye düşünüyorum. Evet. Şimdi diğer standlara doğru geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi Türkiye'nin ilk uçan arabası olarak temsili müesser edilen Cezeri'nin yanındayız arkadaşlar. Bu uçuyor. Şöyle pervaneleri var. 4 tane büyük pervane üzerinde kendini yükselten bir sistemi var. Çocuklar içine giriyor, oynuyorlar. Gerçekten çocuklar sırayla içine girip oynayabiliyor. Güzel bir araç olmuş Cezeri. Bayraktar var. Şimdi bayraktar tarafına doğru geçeceğiz. Şu tarafta da bayraktarımız var arkadaşlar. Şöyle Bayraktar TB2. Bayraktar TB2'nin hemen yanındayız şu anda. Üzerindeki atış sistemleri, aviyonik sistemler, bütün sistemler bizim ülkemiz tarafından yapılan dünyadaki ender gelişmiş sistemlerden bir tanesi. Tam Bayraktar'ın yanındayız. Tam donanımlı olarak görüyorsunuz. Bayraktar'ın da özellikleriyle birlikte görüyorsunuz. Şurada da Bayraktar'ın içerisindeki sistemlerin tanıtıldığı yer var. Hemen oraya gelelim. Şöyle baktığımızda Bakın kamera sistemleri, diğer sistemler Aselsan tarafından geliştirilen ve Bayraktar'ın üzerinde bulunan parçaları burada görüyorsunuz. Üzerinde kullanılan önemli parçalar, özel işaretleyiciler ve Akıncı Milli Özgün Tasarım silahını görüyoruz burada da. Gerçekten de arkadaşlar bölümün herhalde en çok dikkat çekici olan yeri Bayraktar'ın olduğu bölüm. Mükemmel sistemler. Burada iniş kalkış sistemlerini görüyorsunuz. Mükemmel bir iniş kalkış sistemi. Yük ağırlığını dengeli bir şekilde dağıtarak kuvveti en aza indirmeye çalışıyor. Diğer taraftan otomasyon ve bilgisayar sistemlerini burada görüyoruz Bayraktar'ın. Yukarıda bir başka drone'umuz var. Bu da yine gelişmiş bir sistem. Bunu belki de hiç görmediniz ama bu da hangisiymiş bu? Bayraktar dikey iniş kalkış hava aracı sistemi. Bu bizim bildiğimizin dışında bir sistem mi?
Sizin bildiğiniz derken
Yani şu dışarıdakini biliyoruz ama bunu
sabit kanat gibi ama yerden de kalkabiliyor.
yani dikey kalkış mı yapabiliyor?
Dikey kalkış yapabiliyor.
Mükemmel ya gerçekten.
Yani diz sorununa karşı bu tarz bir düşüncemiz oldu.
Mükemmel.
Yerden her yerden kalkıp inebiliyor.
Çok iyi. Taşıma kapasitesi, yani bunda silahlar yok herhalde. Gözetleme değil mi?
Aynen. Şu mini'nin biraz daha üst versiyonu.
Bildiğimiz kadarıyla eskiden bu gözlem sistemini başka ülkelerden tedarik ediyorduk. Şu anda biz yapabiliyoruz herhalde. Şurada Aselsan'da gördük. Bravo, tebrik ediyoruz. Gerçekten gururumuz. Ellerinize, emeğinize sağlık, çalışmalarınıza sağlık. Allah razı olsun diyoruz. Çok teşekkürler. Mükemmel sistemler, harika sistemleri burada apayrı görüyorsunuz. Küçük model var burada bir tane de. Yine gözetleme dronlarından bir tanesi. Burada cihazın çalışan sistemlerine herhalde bakılabiliyor. Yönlendirme sistemleri, bir cihaz buradan yönlendirilebiliyor. Gerçekten de inanılmaz gelişmiş sistemler artık ülkemizde de mevcut arkadaşlar. Evet, şimdi de Bayraktar'ın mini insansız hava aracı sistemlerine geldik. Burada şeylerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada herhalde hava aracının kumanda sistemi var. Hepsini buraya koymuşlar. Şurada da uçuş kalkış sistemini görüyorsunuz. Burada da görüntünün belli bir mesafeden nasıl göründüğünün direkt aviyonik sistemlerdeki etkisini görebiliyorsunuz. Üzerindeki cihaz görüntü kapasitesiyle Aselsan tarafından geliştirilen bir cihaz olduğunu tahmin ediyoruz. Az önceki dikey kalkış yapabilen drone'la birlikte. Evet. <laughs>
Evet. <laughs> Evet.
Bu haftalık videomuzun çok fazla uzamaması için konumuzu burada bitiriyoruz. Eğer şimdiye kadar anlattığımız yerler aşçılık öğrencilerimize ve takipçilerimize faydalı olmuşsa kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde 20.000 aboneye doğru gidiyoruz. Hepinize şimdiden çok teşekkürler. Samimi Mutfakta kalın, sağlıcakla kalın. Önümüzdeki günlerde yeni yemek videoları ve yeni aşçılık dersleriyle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.